Sizin işiniz gücünüz yok mu lan? Kaybolun. Bir boka yaradığınız yok zaten. Bön bön bakıyorsunuz. Adamlar gelip beni yatağımdan kaldırıyor. Şehrin öbür ucuna koyuyor, ruhunuz duymuyor.
Kim gelmiş, kim götürmüş? Sordum, kimse görmemiş.
Lan, lan, lan siz ne işe yararsınız? He? Lan Eşref gelir mekanımı basar alır. İhtiyar denen bok beni yatağımdan kaldırır alır. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Kadir delirme bak, ne yapıyorsun?
Kalk lan. Kalk. Lan. Lan. Lan siz çıldırdınız. Siz mada ettiniz lan. Mada ettiniz. Kenan. İyisin değil mi lan? Kenan. Kusura bakma kardeşim. Ya kafana sıkacaktım ya biraz stres atmam lazımdı. Kalk kalk. Kalk lan kalk. İyisin değil mi lan?
İyiyim.
Bakayım.
İyiyim, iyiyim.
İyisin iyi.
Ya bir de haklısın ya.
Bana da iyi geldi ha.